Merhaba arkadaşlar, hepiniz efootball 2024 mobile Cristiano Ronaldo paket açımına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün arkadaşlar bu ekran gördüğünüz gibi arkadaşlarım sizler Ronaldo çıkacak arkadaşlarım ve başta görmüşsünüz arkadaşlar, sadece Ronaldo kol çalışacağız arkadaşlarım.
Ciddi misin oğlum?
Bir de Ronaldo çıkacak arkadaşlarım. Değil mi? Daha fazla bu tarz daha fazla challenge videosu istiyorsanız süper beğeni yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Arkadaşlar biraz hastayım kusura bakmayın ve boğazım kusura bakmayın. Değil mi? Süper beğeni yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ki inşallah 1000 abone ulaşırız arkadaşlar. İnşallah çok, çok az kaldı, inşallah ulaşırız. Sizin desteğiniz Allah'ım yardımıyla inşallah. Tabi devam kısmına yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben Instagram'dan ve Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Tabii efendim.
Aşağıdan hesabımıza ulaşabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Video çok uzatmadan geçeceğiz. Geçmeden önce arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlarım sadece Ronaldo, şimdi Ronaldo çıkacağız. Ronaldo forvet'e koyacağız. Sadece Ronaldo'nun gol atmaya çalışacağız arkadaşlarım. Bakalım nasıl olacak. Daha fazla dediğim gibi daha fazla süper süper yardımı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi sen bunu herkese veriyor, herkese veriyor ama bize bir türlü Ronaldo çıkmadı arkadaşlar. Şimdi Ronaldo çıkıyor, şimdi Ronaldo çıkıyor arkadaşlar bize şimdi Ronaldo mu çıkıyor? Hadi Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Vay vay vay. Ronaldo arkadaşlar. Maçta Ronaldo bir bambaşka oldu arkadaşlar. Şimdi Ronaldo'yu hemen karda koyarım arkadaşlar. Hemen koyarım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Bu arada arkadaşlar bunu bir de kadroda böyle dizdik arkadaşlar, böyle yaptım. Bakalım böyle nasıl olacak, bakacağız şimdi.
Ne kadar komik.
Şimdi biz de Ronaldo'muzu alalım ve gücünü atarım ve sonra maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve sağla geldi arkadaşlar. Bakalım biz Roma arkadaşlarım. Bakalım abi, bu arada Ronaldo'nun gücünü arttırdım arkadaşlarım. Bakalım Ronaldo gücü nasıl olacak, nasıl olacak Ronaldo. Hadi bakalım. Hadi bakalım, başarı vuruşu başlandı Mbappe'de. Hop Ronaldo. Hop Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo donma oyun donma donma Neymar. Oha oha. Salah. Ve Ronaldo'ya. Ronaldo neden Ronaldo? Ronaldo burada. Oha. Oyun donuyor, oyun donuyor. Neden oyun oyun? Yavaş, sakin beyler, sakin. Oyun donuyor arkadaşlar, oyun donuyor. Aha, aldım top. Bir saniye, bir saniye, top bende, sakin. Bende değil. Aldım topu, sakin. Şimdi Ronaldo atacağız. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo çıkmadı. Hatta çıktı, hatta aşağı çıktı. Evet, şimdi top bizde diyecektim demedim. Top geldi. Hakan güzel, Hakan. Hakan Çanoğlu topu Bellingham alamadı. Top çıktı mı? Top çıkmadı. Oha. Hakan, sen Hakan. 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 Hakan'da. İşte oyun çok donuyor. Oyun çok donuyor. Neden biliyorum. Ampe gidiyor, Ampe gidiyor. De Bruyne.
Mal varlık.
De Bruyne. De Bruyne. Arkadaşlar gol yedik. Gol yedik.
Çok şanslı gol yedi arkadaşlar, çok şanslı. Nasıl gol arkadaşlar, nasıl bakın gola bakın. Bak bak. Bak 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 bak. 3 kişiden geçti, topu alamadık arkadaşlar, gola alamadık. Sağlık olsun şimdi. Salah ver. Hadi Ronaldo'ya. Arkadaşlar şimdi top bize şimdi. Top yanına geçti. Top bizde mi şimdi? Maradona hop, topu alamadık. Topu aldım, alamadım. Topu aldım cam, alamadım.
Allah seni kahretmesin.
Oyun çok kasıyor arkadaşlar, çok kasıyor. Neden bilmiyorum. İnternette arkadaşlar, internette çok ağır, internet çok ağır. Nasıl? Bakın gördünüz mü arkadaşlar bak. Top sekti, top yere geçti. Aldım topu güzel sakin. Cengiz top bitti, Ronaldo geçti, geçmedi. Yeter artık, yeter. Ronaldo. Ronaldo. Oha arkadaşlar, Ronaldo geçmedi Ronaldo ya. Haydi oyun çok kasıyor arkadaşlar, oyun çok kasıyor arkadaşlarım ya.
Paraya tapıyorsunuz.
Tamam şimdi Ronaldo. Aa Ronaldo geçmedi arkadaşlar, Ronaldo geçmedi. Ronaldo geçmedi. Top bize, sakin belki. Sakin ol. Gönder Ronaldo. Oha yeter. Aha güzel güzel. Ronaldo. Onda Neymar. Ronaldo'ya. Ronaldo'ya gönder. Neymar. Arkadaşlar top bize şimdi, Ronaldo gönder. Ronaldo. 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 Oha aşağı gitsin basana beyler, bassanıza. Arkadaşlar oyun çok kasıyor arkadaşlar, bile oynamıyorum.
Beyler bana bir 5.
Sakin de hastamızdan. Hadi Cengiz. Hakan. Oha. Aldık güzel Belgim. Ver Hakan. Ronaldo'ya ver. Salah. Ronaldo. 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 Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Çok kasıyor oyun. Bile oynamıyor. Evet ilk yarı bitti. Oyun kasa kasa ilk yarı bitti arkadaşlarım. Şimdi ikinci yarı geçeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi ikinci başladı. Başlama vuruşu Hakan. Bellingham Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo ne yaptın? Yanlış yaptım arkadaşlar. Cengiz. Ha, al güzel. Ver Salah. Ronaldo. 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 Bellingham aldı. Bellingham. Bellingham Ronaldo'ya. Gönder Ronaldo'ya. Ronaldo. Kaç Ronaldo. Ronaldo kaç. Ronaldo kaçam. Neden kaçamadın? Aldım. Alamadım. Maradona. Neymar. Neymar. Hakan. Neymar. Sakin ol beyler. Sakin. Sakin. Ronaldo. Oha.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
Çekti Ronaldo. Uy, Salah. Ronaldo oyun kası çekti Ronaldo. Konuşamadım. Gönder. Oho. Ronaldo. Ah, Ronaldo geçmedi. Ronaldo geçmedi. Salah.
Ronaldo'ya. Ronaldo. Oha.
Yeter be kardeşim.
Ronaldo. Ronaldo. Sonra gördünüz mü? Ronaldo kaç kere kaleye geldi? Kaç kere. Ronaldo gol atmaya çalışacağım. Düzelse ama. Ronaldo. Ronaldo. İşte böyle arkadaşlar, işte böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ronaldo. Ronaldo. Ve işte böyle su yapman arkadaşlar. Su yapman. İkinci golünü atar inşallah. Su yapar. Golümüzü izleyelim. Golümüzü izleyelim hemen. Golümüzü izleyelim. Sakın geçme. Sakın geçme. Golümüzü izlemedik. Golümüzü izlemedik. Ve 1-1 oldu maç 1-1 oldu arkadaşlar. Oyun kasa kasa 1-1 oldu. Güzel. Hadi bakalım. Aldım topu, aldım, güzel güzel. Ronaldo. Salah. Salah gidiyor, Salah gidiyor, Salah. Sakin sakin sakin. Salah Salah. Yalnız az bir şey kalsın Ronaldo, az bir şey kalsın. Topu alacaktım, topu alacaktım, aldım. Bellingham. Ronaldo. Ronaldo. Oha. Ronaldo. Ronaldo. Ah yeter ama Ronaldo. Orta kaçtı, orta kaçtı arkadaşlar, orta kaçtı ve maç bitecek arkadaşlar, az kaldı. Topu aldım. Bellingham. Ronaldo. Oha böyle olmazsın ya. Ronaldo. Ronaldo. Oha. Ah ama böyle olmaz arkadaşlar. Bu oyun bayağı kasıyor arkadaşlar. Bayağı kasıyor. Bir oynamaz ki. Bakayım ben De Bruyne çektirmeyin, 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 çektirmeyin. Uy, çektirmeyin. Uğurcan Çakır. Hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar. Hadi dediğim gibi süper yardımı, süper yardımı arkadaşlar. Bu oyun kasa kasa oynuyoruz. Hadi bakalım. Hadi Messi orta konu kullanacak. Messi tamam, sakin. Bize sakin, bize tamam, sakin sakin sakin. Sakin beyler. Alırsınız. Maradona. Uy çakan çakan. Tamam sakin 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 sakin. Gönder. Gönder. Cengiz Ronaldo gönder. Hakan. Ronaldo. Ronaldo.
Hadi görmüyorum hadi kaç kaç.
Arkadaşlar oyunda kasa kastım. Aa oyunda kasta kasta Ronaldo gidiyorum arkadaşlar. Ronaldo gidiyorum ya. Ronaldo gidiyorum arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü?
Ne kadar komik.
Aba. Şike arkadaşlar, bu şike oldu. Böyle olmaz, böyle olmaz. Böyle hayatta arkadaşlar böyle olmaz. Cidden olmaz arkadaşlar, cidden olmaz. Böyle olmaz. Böyle oynanmaz, böyle oyun oynanmaz, böyle oynanmaz.
Anasının
Böyle oyun oynanmaz arkadaşlarım.
Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitirelim arkadaşlarım. Dediğim gibi arkadaşlar, süper yardımı yapın ki arkadaşlar daha fazla challenge'lar gelsin, daha fazla eğlenceli videolar gelsin arkadaşlar, daha komik cezalar gelsin arkadaşlar.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Tabii efendim.
Şimdi Ramazan ayındayız. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek olsun arkadaşlar. İnşallah oruç tutuyorsunuz. Allah kabul etsin arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar. Yorum kısmına yorum yazın arkadaşlar. Ben Instagram ve Twitter'dan takip edin arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun ki inşallah 1000 abone yaparız arkadaşlar. İnşallah yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi süper yardım unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Aşağıdan yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Şuradan kartlardan da şuradan da videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Hüseyin men7'yi unutmayınız.